Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere beni tanıyın videosu çektim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tam adım Ayşe Beyza Nur, soyadım Şener. 3. sınıfa gidiyorum, 9 yaşındayım ve Ordu'da yaşıyorum. İki tane kardeş, bir abim bir kardeşim var. Abim 14 yaşında, kardeşim 3 yaşında. Evet, hobilerim şarkı söylemek, dans etmek, gitar çalmak. Sevdiklerim yoga yapmak, futbol oynamak, voleybol oynamak, basketbol oynamak. Fobilerim ise böyle asansöre binmekten çok korkuyorum. Nedenini açıklamak da istemiyorum da açıklayayım ben yine de. Asansöre bindiğimde böyle bir kez ben okuldan geldiğimde asansöre bindiğimde o zaman korkum yoktu. Bindiğimde 10 saniye falan durdu. Birden korktum. Sonra başka bir adam gelip bastı yine asansörün düğmesine. O zaman açıldı. Çok korkmuştum. O nedenle bir de merdivenden de çıkmayı korkuyorum yukarı. Çünkü merdivende çıkarken biliyorsunuz biz de bir evde en üst katta oturduğumuz için çıkarken hem yoruluyoruz hem de böyle çıkarken birisinin böyle bö deyip geleceğinden çok korkuyorum. O yüzden fobilerim bunlar. Evet, şimdi siz eve nasıl gidiyorum diye sorarsanız uçarak gidiyorum. <laughs> Ah, siz mi geldiniz? Bu arada daha fazla video gelmesi için beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, like basmayı unutmayın.